Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Clash of Clash oynayacağız. Evet, gördüğünüz gibi köyüme saldırmışlar. Hangi şerefsiz saldırdı? Evet, köyüme saldırmışlar. Şuraya girelim. Para alalım şuradan. Nereye girdi? Yenilmişiz ya. Arkadaşlar bu nedir ya? Ya klana yenilmişiz. Neyse dur bir dakika. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir dakika. Şuraya basayım. Ya arkadaşlar kapandı. Bir dakika hemen açacağım. Sikim. Bir dakika hemen açıyorum. Şimdi kapanacak. Kasıyor biraz. Kapanmasaydı. Ordu kampım olmuş. Şimdi ben gidip ordu kampı savaş yapacağım. İki tane savaş yapayım dedim. Aynen, iki tane bir savaş yapayım. Ye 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 ye. İki tane savaş yapayım dedim. Savaş yaptıktan sonra gideyim bir klana mesaj yazayım. Bakayım ne olacak. Mesaj yazacaklar bana, geri dönecekler. Bir bakayım. Hadi be. Açılmadı şurada arkadaşlar. Hop bam bam. Yu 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 yu. Heh, açıldı. Şarjı bitiyor. 15 şarjı var. Neyse şöyle bir tutalım. Açılacak şimdi. Ya arkadaş buna neye giriyorum? Bir dakika arkadaşlar, bir dakika dur. Evet arkadaşlar, başladık, açılıyor. Bir dakika. Gördünüz. Açılıyor. Açılıyor. Bir açılmadı gitti şimdi diyorsunuz. Açılır, merak etmeyin. Şuraya basayım. Arkadaşlar ben ilk yüklediğimde falan hani belediye binası oluyor. Bilirsiniz zaten, anlatmama gerek yok. İşte. Evet, başladık. Gördüğünüz gibi şu kışta ne yapıyorsun abi sen? Şu kış, yerine al. Tamam. Aha, elmas gelmiş. Lan paramın hepsini almışlar. Hain. Arkadaşlar param 16.000'di.
16.000'de 8442 olmuş ya. Gerizekalı mal, öküz, hayvan, dana. Her şey. Şuna gir be. Dekorasyon gelmiş. Şu çiçek mi lan o? Çiçek. Alalım mı arkadaşlar? Ya almayalım ya da ya. Almayalım almayalım. Paramızı harcamayalım. Kışlamın bir tanesi kaçmış. Bir bakayım bakayım bakayım. Evet arkadaşlar. Bir dakika durdurdum. Evet, başlıyoruz. Çünkü kasmıştı. Kızmıyorsunuzdur inşallah. Neyse. Ha, bir de arkadaşlar abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda kavga videosu çekeceğim. Kavga videosunda da bilmiyorum nasıl bir şey olur. Yoruma yazın. Maskeli mi olsunlar, maskesiz mi? Bunu yazın. Evet arkadaşlar, başlayalım bir. Saldıralım. Eşleşme bula gireceğim. Orada 75 veriyoruz. Ama 325 kupa alıyoruz. Evet, giriyorum. Şu an girdim. Ben bir girdim. Neyse başlayalım. Heh, başlamış. Arkadaşlar nerede saldıralım? Bakayım, top var. Bakın. Bir dakika. Ya he he tamam he. Gördüğünüz gibi şurada top var. Okçu var. Havan var. Abi çok zor. Top var bir daha. Şuradan salalım. Bir dakika. Elim var, göremiyorsunuz. Devleri de saldım. Bir dakika, salamadım. Evet arkadaşlar, devleri saldım. Şu an basıyorlar. Hepsini saldım gördüğünüz gibi. Aldık bir tane top alıyor. Havan vuruyor. Top gitti arkadaşlar. Okçular işi görüyor zaten. Havan attı. Okçu. Okçular onu hallediyor galiba. Aynen, ilk baş onu hallediyor. Hayır ya, devler ölürse yani yine. Aa, aldık. Aldık aldık aldık. Hadi aslanlarım benim, hadi. Okçular. Okçular da iksirleri alıyor gördüğünüz gibi. Bakın.
Görüyor musunuz? Evet, topa gidiyoruz. Arkadaşlar yendik. Para 550 neyse. Sıkıntı yok yani. Barbaların hepsi öldü. 3 tane okçu. Kaç tane dev kaldı ya? 6 tane dev var. Hiç bir tane bile ölmemiş dev. Müthiş. Harika. Lanet olsun. Barbalar öldü. Lanet olsun ya. Lanet olsun. Barbalar öldü ya. Neyse üzüldüm ona ya. Belediye binasını aldı. Arkadaşlar bunu yenmem lazım. Yenemezsem ben yeneceğim. <laughs> Topların hepsi gitti. Evet. Bir tane daha savaş yapayım mı ya? Okçuları ana yapayım. Yapacağım. Ama ilk baş goblinleri biriktirmem lazım. Biriktireyim sonra. Ben biriktirirse tabii. Evet. Klan kalesi adam var mı? Bir bakayım arkadaşlar şöyle. Var. Klan yok ama. Adam klansız. Allah Allah, bir dakika ya. Ha tamam. Tamam neyse. Evet, klan kalesine hücum ediyorlar şu an. Evet, devler vuruyor. Arkadaşlar Dramlogar yok, onu çekmeyeceğim. Futbol sahnesi çekmeyeceğim. Neyse arkadaşlar. Şu biraz bir tane daha bitirelim. Neyse biraz sonra bitiririz. Bir şeyler de göstereceğim. Bakalım goller gelmiş mi? Arkadaşlar 4'e bastım gibi geldi. 4'e bastım zaten gibi bile değil. Arkadaşlar 4'e basmışım. Basılmış. Birlik eğit yapacağım. Şimdiki şurada. Birlik eğit abi. Evet, goblinler gelmiş arkadaşlar. İşte budur be. Çıkalım. He. O bir kışla. Heh. Kaç lira? 2500. Neyse arkadaşlar yapacağım. 3'e basacağım. Dev verecek. Dev ver. Aa, şarjı 4. Neyse arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar. Bir videonun sonuna geldik. Arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.